Evet arkadaşlar, Kuzey ile babası şimdi hırsız polis oynuyorlar. Eyvah eyvah, Kuzey babasını yakalayacak. Yakalayacak, yakalayacak, yakalayacak. Saklandı. Kuzey, nereye saklandı baban? Tamam. Bomba mı? Tamam. Bomba. Hadi bakalım. Hadi bakalım, nerede, nerede, nerede? Kuzey'in babasını bulmaya çalışıyoruz. Eyvah, yakalandı, yakalandı. <laughs> Babası öldü ya. Da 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 da. Kuzey? Yakalamalısın bence, kaçıyor. Hırsız kaçıyor Kuzey. <laughs> Kuzey, yapmamalısın öyle. <laughs>
Oynama oğlum ya.
Direği çıkardı Kuzey yerinden. Koş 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 koş. Kuzey, skuterın nerede peki? Eyvah. Yok oldu. Nerede, bulmalısın. Polis bey, çabuk bul. Hadi. Hadi. Bir dakika. Hadi bakalım dedektif. Neredeymiş? Nerede, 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 nerede? Hırsız alıyor bence. Bence hırsız alıyor. Bulamadı babasını. <laughs> Yakalandı.